Asrın Müceddidi Mahmud Efendi Hazretleri tanıtım konferansları. Dünya onu konuşuyor, dünya onu tanıyor.
Allah'ın ahlakıyla ahlaklının hadisi kutsisindeki sırrın sahibi, kainattaki büyük evliyaların tamamı bir damla ise tek başına deryayı binihaye, bahri umman olan sultanımızın ibretlik ve ders niteliğinde olan anı ve hatıralarını anlatması üzere Fatih Medreseleri Şehitlik kursumuzda hafızlık hocalık vazifesine devam eden Ali İlhan hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rahman ve Rahim olan, kainatı rahmetiyle var eden, varlığımızı ve yaratılışımızı merhamet üzere kılan, yüreklerimize sevgiyi, saygıyı, sevdayı, aşkı, fazileti, iffeti, hayayı, tevazu, affetmeyi, bağışlamayı ve en önemlisi bütün bu erdemlerin kaynağı olan merhameti yerleştiren, rahmetiyle tenezzül buyurarak bizlere hitap eden, kitap indiren, bize yolumuzu aydınlatacak rahmet elçilerini, merhamet timsallerini gönderme lütfunda bulunan, bizi rahmet dini, dini mübini İslam'la şerefyab kılan, sonsuz rahmetin, engin merhametin menbaı, biricik kaynağı, merhametliler merhametlisi, Erhamur Rahim'e sonsuz nihayetsiz hamdü senalar olsun. Hazreti Adem'den Hazreti İbrahim'e, Hazreti Musa'dan Hazreti İsa'ya, bütün rahmet elçilerine ve biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik kitabının muhatabı, efendiler efendisine, sevgililer sevgilisine selam olsun. Çölün bütün şiddetini, acımasızlığını, bencilliğini hayatlarına taşıyan insanlığı merhametle tanıştıran, ilmek ilmek sevgiyle dokuyarak, gergef gergef şefkat ile örerek bir rahmet toplumu inşa eden Yüce Peygamber'e selam olsun. Barbarlığın, çapulculuğun hayat tarzı haline geldiği, kabalığın, şiddetin iletişim dili olarak kabul gördüğü bir topluma, siz yeryüzündekilere merhamet edin ki Allah da size rahmet etsin buyuran rahmet yüklü adalet, hikmet yüklü ahlak peygamberine selam olsun. İnsanlığın sıkıntısını kendi sıkıntısı kabul eden, müminlere rauf ve rahim olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Salatu selam, tahiyyetü ikram, her türlü ihtiram onun mutahhar muazzez ehli beytine ve ashabına olsun. Fatih Medreselerinin saygıdeğer genel başkanı, kıymetli hocam, heyet kurulu hocalarım, Fatih Medreseleri camiasının değerli mensupları.
En yüksek, en derin şükranlarımı sunuyorum. Kıymetli konuklar, bize ayrılan sürede sizlerle sevgililer sevgilisi, gönlümüzün sultanı, zamanımızın müceddidi Mahmud Efendi Hazretleri Kudsesi ruhu ile alakalı birkaç hatırayı paylaşacağım. O efendi ki hayatının her anını Allah ve Resulüne uygun yaşamış, sünnete olan bağlılığı ve istikrarlı duruşuyla dünyaya örnek teşkil etmiştir. Hayatında her şeye dikkat eden Efendi Hazretlerimiz kul hakkına çok önem gösterirdi. Devlet malını şahsı adına kullanmamaya azami gayret gösterirdi. Bu hususta pek çok ihvan kardeşimizin şahit olduğu ve aktardığı hadise şöyledir. Efendi Hazretlerimiz Ramazan ayının son 10 günü itikafa girerdi. Ramazan ayı kış aylarına denk geldiğinde geceleri cami çok soğuk olurdu. Efendi Hazretlerimiz böyle durumlarda ısınabilmek için caminin elektriğini kullanmak yerine kendi evinden çektirdiği bir kabloyla ısınırdı. Hayatında kul hakkına azami riayet eden Efendi Hazretlerimizin bir asker arkadaşı ise şunları nakleder. Efendi Hazretleri istirahat saatinde öncelikle mescide giderdi. Abdest, namaz derken yemek içtimalarına yetişemezdi. Geç geldiği günlerde ona yemek ayırırdım. Yemeği almadan önce bu bizim bölüğün karavanasından mıdır diye sorardı. Hayır cevabını aldığında başka bölüğün istihkakı bana helal olmaz der, yemeği yemez ve o gün aç kalırdı. Haram ve helalin unutulduğu, kul hakkının gasp edildiği günümüzde Yüce Mevla hepimize Efendi Hazretlerimizin bu konudaki şuurunu ikram eylesin. Gözümüzün nuru Efendi Hazretlerimizin Bursa Uludağ'da bulunduğu sırada onunla aynı mekanı paylaşma şerefine nail olmuş bir ihvan kardeşimiz şunları nakleder. Efendi Hazretlerimiz 2005 yılında istirahat için Bursa Uludağ'a gitmişti. Çarşambayı perşembeye bağlayan gece gökyüzünde dolunay vardı. Efendi Hazretlerimiz o gece balkonda yatmak istediler. Tüm ısrarlara rağmen içeri girmek istemediler ve o gece balkona bir yatak serildi. Sabah olmuştu. Hatmi hacı yapmak üzere toplandık. Efendi Hazretlerimiz çok sevinçliydi ve yüzü ay gibi parlıyordu. Sanki bambaşka bir alemdeydi. Efendi Hazretlerimiz o sabah bizlere Allahu Teala'nın aydan tecelli ettiğini, sabaha kadar uyuyamadığını ve ayı seyrettiğini anlattı ve devamında şöyle buyurdu. Allahu Teala dilerse ayda tecelli eder, aydan kula gözükür. Ay, yıldız, koca güneş, bunların hareketlerinden neler oluyor neler. Büyük işleri Mevla başımızdan yürütüyor, hiç haberimiz yok.
Yine ihvan kardeşlerimizden birisi Efendi Hazretlerimizle beraber katıldığı bir cenazeyi şöyle nakleder. 1992 yılında Efendi Hazretlerimizle beraber Firdevs isminde bir hoca hanımın cenaze merasimine katıldık. Vefat eden hoca hanım 24 yaşında genç bir kızdı. Talebelerinin dersleri yarım kalmasın diye hasta haliyle derslere devam eden genç hoca hanım hastalığının ne olduğunu bilmeden Hakk'ın rahmetine kavuşmuştu. İstanbul'da gurbette vefat eden hoca hanım namazımı şeyhim kıldırsın, cenazemi hocam yıkasın ve eşyalarım ilim talebelerine dağıtılsın diye vasiyette bulunmuştu. Öylesine samimi bir vasiyette bulunmuştu ki vasiyetleri yerine getirilmişti. Efendi Hazretlerimiz cenazeyi Akyazı'ya götürmüş, cenaze namazı kılındıktan sonra ise kabristana kadar teşrif buyurmuşlardı. Defin işlemi tamamlandıktan sonra Efendi Hazretlerimiz kabrin başından kalkmadı ve bir müddet kalıp telkin buyurdular. Biraz sonra sevinçli bir halde yanımıza geldiğinde bizlere şu müjdeyi verdi. Telkin sırasında Şeyhim Ali Haydar Efendi zuhur etti ve Firdevs emanetini teslim aldık, Firdevs cennetine teslim ettik dediler. Daha sonra Efendi Hazretlerimiz şu açıklamayı yaptı. O kimseler ki Rabbim Allah dediler ve istikamet üzere oldular. Melekler onların üzerine inerler ve derler ki korkmayınız, mahzun olmayınız. Çünkü siz cennetle vaad olundunuz. Bahsi geçen bu hadise Efendi Hazretlerimizin peygamber ahlakında olduğunu göstermektedir. Nasıl ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine karşı son derece haris ve düşkündü. Efendi Hazretlerimiz de müridanına karşı aynı şekilde haris ve düşkündür. Yine bir ihvan abimiz anlatıyor. Umre'de tavaf yapıyordum. Efendi Hazretlerimizi gördüm. Öylesine nurlu bir yüzü vakarlı bir duruşu vardı ki birden bir heyecan kapladı ve ona sarılma isteği doğdu içimde. Gittim, elini öptüm, dua istedim. Buyurdu ki babana iyi bak. Tamam Efendi Hazretleri dedim ama ayrıldıktan sonra düşündüm. Efendi Hazretleri benim yaşlı ve muhtaç bir babam olduğunu nereden biliyordu? Anne ve babana neden dememişti? Çünkü annem vefat etmişti. Hayretler içinde ona bağlandım. Efendi Hazretlerimiz büyük Allah dostu olduğundan büyük tür kerametler göstermesi mümkündür. Ancak hayatı boyunca göstermiş olduğu asıl kerametleri şunlardır. Şu zamanda tarikatı ve şeriatı adeta diriltmesi, Kur'an ilimlerini ihya etmesi, bunun için binlerce medrese açması, açtırması, sünnet-i Resulullah'ı canlandırması, zahir batın bütün sünnetlere kendi hayatıyla hayat kazandırması, Avrupa modası, diploma, makam, kariyer, para gibi putları ayaklar altına alması, Allah'ın heybet ve azametinden başka hiçbir otoriteye boyun eğmemesi, ne baskılar ne ihtilal hiçbir şeyden korkmadan çekinmeden hak yoluna hizmet etmesidir.
Sevgili konuklar, bu anlatılanlar bir damla hükmünde bile değildir. Efendi Hazretlerimizin her hali tüm insanlık için eşsiz örneklerle doludur. Mevlam Efendi Hazretlerimizin kıymetini gerçekten anlamayı nasip eylesin. Bizleri dünya ve ahirette ondan mahrum eylemesin. Son olarak bu konferansı bizlere teslim eden çok kıymetli hocama ve bu akşamını efendi için, Efendi Hazretlerimiz için feda eden siz değerli dostlarıma teşekkür ederim. Gecemiz mübarek olsun. Esselamu Aleyküm.